Bir yerde ikna edici 10 tane bilgi olsun, 100 tane bilgi olsun. Herhangi bir konuyla ilgili. Yaşadığınız bir korku olabilir, uçak korkusu. O sırada size derler ki uçak korkusu, kedi köpek korkusu hiç fark etmez. Başka şeyler de olabilir. Şu anda yaşadığınız herhangi bir sorun düşünün ve bu sorunla ilgili öğrenebileceğiniz, bilebileceğiniz, bu sorunu çözmek için üzerinde çalışabileceğiniz, bazılarıyla bir ay, bazıları 6 ay, belki bir sene üzerinde çalıştığınız şeyler vardır. Korkularınız, belki sınırlarınızla ilgili çalışıyorsunuz, belki özgüveninizi yükseltmek için çalışıyorsunuz. Her neyse yani şu an üzerinde çalıştığınız şey. Orada birebir, aa evet çok doğru, çok mantıklı, çok doğru, aa Tülay Hanım, evet, mesela benim videolarımdan diyelim. Aa Tülay Hanım evet ya burada çok doğru, çok haklı, çok doğru, aa, evet, evet, evet çok mantıklı. Başka yerlerden belki birebir psikoterapiye gidiyorsunuz, eğitimler alıyorsunuz, kendiniz üzerinde çalışıyorsunuz. Çok mantıklı, çok mantıklı, çok mantıklı, çok doğru, çok doğru, bravo, bravo, harika. Sonra bir an geliyor ve o öğrendiğiniz bilgiyle sınanıyorsunuz. Evet, tam da orada artık hayır demeniz gerekiyor. Sizin de o sırada cesaret edip fikrinizi söylemeniz gerekiyor. Onu bir kere daha affetmemeniz lazım. Yani biliyorsunuz ki artık onu bir kere daha affederseniz, bu bir sevgili olabilir, bir arkadaş olabilir. Bir kere daha barışırsanız çok kötü. Bunu biliyorsunuz ve onu affetmemeniz için, diyelim ki bu bir ilişki. Onu affetmemeniz için yani 10 tane sebep şu anda bir arkadaşınızı arasınız. Ya hatırlamıyor musun? Bak bunu yapmıştı, şunu yapmıştı, şöyle yapmıştı, şöyle yapmıştı. Evet hepsini biliyorum. Ve sonra zaten ben çok acı çekmiştim. 6 ay beni hiç aramamıştı. Ben o sırada işte psikoloğa gittim, psikiyatriste gittim, ilaç tedavisi gördüm. Videolar izledim, kendime döndüm, işimi kaybettim, şöyle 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 şöyle. Ya hepsi bunun işte bu. Bütün bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bile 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 yine gidip affediyorsunuz. Şimdi bilmiyorum aramızda yapanlar var mı? Şimdi bunu insan kendi yapınca çok... Ben affettim ama benimki farklı. Şimdi insan kendi yapınca bunu belki görmesi biraz daha zor olabilir ama bunu etrafınızda biri yaptığı zaman. Mesela televizyonda kadın programlarında bazen böyle diyorsunuz ki ya böyle denk geliyorum. Hani kadın problem, mağdur bir kadın en son işte Müge Anlı'da mıydı neydi geçen yıllarda? Kadın kendisinden yaşça 20-30 yaş küçük birine 2 tane evini satıyor ve parasını veriyor. Müge Anlı da hani kadın o evlerin parasını alsın diyor ki işte adama getir parasını falan. Böyle bakıyorsunuz. Ya biliyorsunuz zaten hani kadın onunla gidecek ve programdan sonra yeniden görüşecek. Ya da arkadaşınıza böyle dil döküyorsunuz, belki de evladınıza. Biliyorsunuz ki gidecek. Ya bak nişanı attı, olmaz yani buradan bir daha. Bak dönme yani sen buna. Ne oluyor yani? Ne oluyor arkadaşlar? Bu insanlar ya da bu insan bizsek, yani bizler, bunu yaşayanlar. Ya biz çok mu duygusalız? Biz çok mu zayıfız? İradesizlik mi? Ya yoksa bizden olmuyor mu? Yoksa psikoloji boş bir şey mi? İnsan sonuç olarak Yani nasıl düşünüyorsunuz bununla ilgili? Yani nasıl düşünüyorsanız önce böyle düşünmeyin. Bir kere bu bir kalbiyle aklı arasında kalma durumu değildir. Burada bu durumu yaşayan insan, hani bir kere daha inanan, bir kere daha affeden, bir kere daha şans veren, ya tamam bu sefer de onun istediği gibi olsun diyen insan korktuğu için değil, kalbine yenik düştüğü için değil, iradesiz olduğu için değil. Ya ben çok duygusalım, hani balık burcuyum herhalde onunla alakalı. Duygusallıkla alakalı değil, balık burcu olduğunuz için de değil. İnsan olduğunuz için. İnsanın şöyle temel bir özelliği var. Bu temel özelliği aklınızda tutarsanız, bu temel özelliği şimdi söyleyeceğim bilgiyi, bilinen bir bilgi aslında. Bunu lütfen böyle alın zihninizin bir köşesine, böyle bunu hiç unutmayın. Kişisel algılamayın diye söylüyorum. Yani buradaki sizin iradesizliğiniz, zayıflığınız ya da Tülay Hanım öğrendiklerimi hayata uygulayamıyorum çünkü işte herhalde benim çünkü travmalarım değil. Bakın bir yerde apaçık 10 tane ben size sebep sayabilirim. Siz bunları biliyorsunuz. Sonra kendiniz üzerinde çalışıyorsunuz. Özgüven, değerlilik duygusu. O çünkü çok değersiz hissettiniz. Tekrar kendinizi değerli hissetmek için bir şeyler yapıyorsunuz. Sağlığınız, kilonuz, bir sürü şey. Bunlar bizim bildiğimiz, doğruluğunu düşünce yoluyla kavradığımız aklımızda parça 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 bilgilerdir. Gerçeklikse tek parça halindedir arkadaşlar ve bizler gördüklerimize, duyduklarımıza, mevcut zamanda olana, bakın mevcut zamanda olana, mevcut zamanda olan bir tane bir şeye, yanlış olan bir şeye hatta. Aksi 100 tane kanıt zihnimizde olsa da önce buna inanma eğilimindeyiz. Eğer burada kendimize yeterince zaman vermezsek ve bunun normal olduğunu, evet, tam uçağa bineceksiniz. Bakıyorsunuz bir teneke kutu, aman Allah'ım birazdan kaç bin metre yükseğe çıkacak. Ve kapalı. Bir de hele türbülansla falan uçak sallanırsa bu tek gerçek, bu görünen olan bir şey. Ama terapiye gittiniz, işte ilaç kullandınız, bunlar. Niye bunları bana sonra da o öğrendiklerimi, görendiklerim o ana, o güne dokunup da ben uçağa binemiyorum? Köpek korkusu, kedi korkusu. Çok çalıştım üzerinde. Ay yine ama böyle köpek geliyor üzerime falan, böyle bir ne oluyor? Ya da çok kesin eminim bu sefer asla affetmeyeceğim. Bu sefer telefonunu bile açmayacağım deyip. Çünkü gördüğünüz tek şey dizlerinize kapanmış. Ben çok pişmanım. Ne olur beni affet diyen bir insan. Diyorsunuz arkadaşlar, görmüyor musun yani ne kadar pişman. Nasıl pişman? Yani gördüğü şey bu. Bakın üzerinde çalışmış, özgüvenini, bak bu adam geldi, mahvetti ya da bu kadın işte böyle yaptı, bak senin paranı da aldı, şöyle oldu, bak neler yaşadın hatırlamıyor musun, ne acılar çektin, ya baksana.
Kendine gelemiyorsun. 6 aydır nerede bu adam? Bak yok böyle bilgi, evet böyle. Biri bana böyle yaparsa ben bunu hak etmiyorum. Şöyle şöyle. Evet, bilgiler parça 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 bir yerlerde uçuşuyor zihnimizde. Akılla kavrandı. Akılla kavranan 99 tane şey orada bir tane gerçeği yenemiyor. Gerçek şu. Gözlerinizin içine bakıp seni çok seviyorum, çok pişmanım, ne olur beni affet diyen birisi var. Çiçekler getirmiş, hediyeler getirmiş, ayak... Hay işte çok seviyor ya. Yani çok pişman, çok pişman yani. Bir daha beni hani... Oysa yani göz arkadaşlar, insanın gözü, kulakları, bunlar illüzyona, hani özellikle gözümüz, illüzyon denen bir kavram var. En çok kanan organken bizler gördüklerimize sıkı sıkıya, gördüklerimizle o an olanlara göre yaşarsak bu dürtüsel bir yaşam olur. Bu incelikli bir yaşam olmaz. Bu manevi olarak, ruhsal olarak büyümeye, bizi büyütecek bir yaşam olmaz. Bizler düşüneceğiz arkadaşlar. Tefekkür. Öğrendiklerimizi hatırlamak için bana bir yarım saat ver. Belki başta bana bir hafta süre ver. Bana 2 gün ver. Bana bir gün ver. Zamanla siz bunu yapa yapa, yani gerçek orada pat görünüyor ama düşündüklerim parça parça parça. Öyle değil mi arkadaşlar? Videolar izliyorsunuz, notlar alıyorsunuz, terapiye gidiyorsunuz, notlar alıyorsunuz. O yüzden hep yazmak gerekiyor, hatırlamak gerekiyor. Şu bir gerçek arkadaşlar. Hayatın bir tarafında mevcut ve görünen, evet mevcut şu an var olan bir şey var, şu an var. Bir tarafta da benim düşündüğüm, öğrendiğim, düşünerek vazgeçtiğim, evet ayrılmaya karar verdim. Aklımı başıma topladım, arkadaşlarımla konuştum, psikoloğa gittim, psikiyatriste gittim, destek aldım, aile terapisine gittim, aile dizimine gittim, onu yaptım, bunu yaptım. Düşünerek bir karar aldım. Düşünerek ayrılık kararı almış olabilirsiniz. Düşünerek yeniden okula başlama kararı, düşünerek taşınma, düşünerek iş kurma, düşünerek zayıf, yani evet ben artık evet kafamda hepsini öğrendim, beslenme uzmanına gittim. Ama orada gördüğünüz işte bir tane diyelim ki işte bir asitli bir içecek, tatlı bir şey. Burada o kadar güzel kokuyor ki ah, ye beni diyor yani orada. Ama ben biliyordum. Hani şeker yemiyorduk biz, hani şöyleydi, hani böyleydi. Ama çok gerçek, çok lezzetli, çok tatlı, çok aromalı. Kim buluyor hazır bulmuşken falan yani. Bizim düşünerek aldığımız kararlar, aklımızla öğrenerek geliştirdiğimiz özellikler, sınırlar, eğitim. Evet biliyorum artık böyle yapmanız gerekenler. Biz ona maruz kaldığımız anda elimiz çok zayıflayacak. Sizin iradesizliğinizle ilgili bir şey değil. Sizin zayıflığınızla ilgili bir şey değil. Hepimiz için geçerli arkadaşlar. Çünkü bir zamanlar sevdiğiniz bir insan ve diyor ki son bir kez görüşelim. Hayır demeniz lazım, gitmemeniz lazım. Çünkü biliyorsunuz ki o son bir kez görüşmede Gördüğünüz anda yani %99 siz ona kanacaksınız. Düşünerek ulaştığımız gerçekler var ama gördüğümüzde buna yenilme ihtimalimiz. Gitmemeniz lazım en azından bir süre. Evet, bir an gelecek, görseniz de hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Ama o an gelene kadar düşünmeniz, üzerinde çalıştığınız konular daha çok tekrar. Hepimiz için böyle arkadaşlar. Ya yemeyeceğim dedim. Ama oraya git, o zaman gitmeyeceksin. Orada pastanede buluşmayacaksın o zaman o arkadaşlar. Çünkü onlar yerken 1, 2, 3, evet bir an gelecek, etrafınızda herkes her şeyi yiyecek, sizin canınız hiç çekmeyecek. Her şey için geçerli arkadaşlar. Üzerinde uğraştığınız konu, özgüven inşa etmek için uğraşıyorsunuz. Kendime saygı diyorsunuz. Sonra gidip o yani şey için de böyle mesela işte kendime saygı, yeterlilik duygusu, değer, evet kendini feda şeması vesaire şemalarımla ilgili çalıştım, çalıştım. Sonra gelip birisi bana hakaret etti. Ve böyle üzerime üzerime geldi ve bana böyle beni aşağılayan kötü sözler söyledi. Hani fiziğimle ilgili, yaptığımla ilgili, konuşmamla ilgili. O hakaret gerçek. O hakaret gerçek. Ama ben şunu biliyordum. Benim o tür insanların sözünü, ne övgüsünü ne yergisini asla ciddiye almamam gerektiğini, o insanların bunu niye yaptığını, etkilenmemem gerektiğini biliyorum. Etkilendiğinizde bir, bu çok normal. Herkes için böyle, siz zayıf falan değilsiniz. Bu yolda yürüyorsunuz. Öğrendikleriniz orada duruyor. Kendinizden biraz müsaade isteyin, zaman verin. Bunları konuşabileceğiniz arkadaşlarınız olsun. Videoları bir daha izleyin, notlarınızı bir daha okuyun arkadaşlar. Görünenin gücü hepimiz için böyledir. O yüzden de kendinizce önlemler almaya çalışın. Üzerinde çalıştığınız konu her neyse. Bazı ortamlara en başta mesela girmemek, çekinmek, o kesin görürsem dayanamam dediğiniz insanları görmemek olabilir. Aldırmamak, ciddiye almamak için bir süre mesela, ama şu da olabilir, bu iş yerinde karşı görüşmek zorunda olduğunuz bir insan ve sürekli size böyle mobbing yapan bir patron, ama görmek zorundasınız. Şu an ekonomik olarak işten çık, oradan aldırmamak, gerçekler bu değil. İnsanın kendisiyle konuşması, bunun gerçek olmadığını biliyorum. Bu şu anda bunu bunun için yapıyor. Böyle akıntıya bırakıp evet, hepimiz gidebiliriz. Yani sadece siz değil, zayıf değilsiniz, kalbinize yenik düşmüş değilsiniz. Sizler değilsiniz. Ha, bazıları zaten hani bazıları için hiç düşünmüyor zaten. O zaten hiç düşünmüyor. O zaten sadece gördüğüyle, sadece dürtüsüyle yaşayan insanlar var ama siz şu anda 11. dakikada ve hala burada benimleyseniz ve uzun zamandan beri de benimleyseniz siz bu konuların üzerinde zaten çalışıyorsunuz. Öyle inişler çıkışlar falan olacak. Ona göre önlemlerimizi alırız. Bizler kafamızda öğrendiklerimiz, az önce de dediğim gibi bunlar, evet, özgüven dediğiniz şey parça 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 ama bir hakaret son derece gerçek ve bizim moralimizi bozabilir. Bozabilir yani, bozabilme gücü var.
Nefes alıp toparlanacağız. Ya ne yapayım ya, moralimi bozdu. Ben de o zaman onun işte moralimi bozdu, yapamadım. Moralimi bozdu, gitmedim. Hayır. Bir hedefiniz var, bir yolunuz var. Onlar değişmeyecek, kimse değişmeyecek. Fiziksel engel gibi düşünün. Onlara laf anlatmaya çalışmayın. Kendinize anlatmaya çalışmayın. İkna etmeye. Siz yolunuza gidiyorsunuz. Bazen yanından, bazen önünden, bazen arkasından. Öyle bir merhaba diyeyim dedim. Daha güzel konular tabii konuşacağız ama öyle bir hani bir konuşalım dedim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de çalışıyorum. Ekim ayı zor bir ay. Biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ekim ayı böyle depresyonların falan da böyle arttığı bir aydır. Mide sorunları artar Ekim ayında. Sonbahar. Biraz kötü hissediyorsanız da hepsi geçecek. Kendinize zaman ayırın. Dinlenin. Ben de dinleniyorum. Kendinize iyi bakın. Buralardayız. Görüşürüz.